Merhaba çiçek severler. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü çiçeğimiz açelya olacak. Açelya'nın bakımından, sulamasından, toprağından, budamasından, gübrelemesinden, saksı değişiminden, genelde açelya ile ilgili yapılması gereken şeylerden bahsedeceğim. Açelya bildiğiniz gibi isim olarak da kullanılmakta. Açelya ismi Yunanca'dan gelen bir isim. Açelya isminin anlamı tutku ve zarafet demek. Açelya ile ilgili bir de hikaye anlatılır. Şöyle, iki tane birbirini seven gencin hikayeleridir bu. İki tane genç birbirlerini çok sevmişler. Fakat en sonunda bütün uğraşlara rağmen kavuşamamışlar. Bu da açelyayı bir bakıma bir ayrılık çiçeği yapıyor. Yani kısaca ayrılığın çiçeği de deniyor. Açelya bitkisi görmüş olduğunuz gibi gayet güzel çiçekleri olan bir bitki. Bununla birlikte kokusu olmayan bir bitki. Yani bu kadar güzel çiçeği bir gül gibi burnunuza yaklaştırdığınız zaman herhangi bir kokusunun olmadığını görürsünüz. Yani açelya çiçeğimiz e, görseli çok güzel fakat kokusuz bir çiçektir. E, toprak seçimiyle ilgili şöyle söyleyelim. E, aslında doğada bataklık kenarlarında yetişen bir bitki olduğu için aslında açelya'nın içindeki e, toprakta e, yaprak karışımlarından, çürümüş yaprak karışımlarından torfa kadar e, zengin bir karışım kullanılabilir. Yani görmüş olduğunuz gibi dibindeki topraklar da zaten bunları görebiliriz. Farklı karışımlar var. Ee, bunun yanında saksısı ile ilgili şöyle önemli bilgiyi söyleyelim. Açelya bitkimiz dar kalıpları seven bir bitkidir. Yani açelyayı her sene saksısını değiştirirseniz gelişimi yavaşlayacak ya da duracaktır. Açelya saksısıyla ilgili şöyle diyebiliriz. Yani bu değişimler iki yılda bir yapılırsa açelya için gayet iyi bir seçim olur. Ha, bu saksıdan sonra nereye gideceğiz? Bu saksı, bunun bir boyut yukarısına gideceğiz bir sonraki değişimde. Yani tutup da bu saksıdan kocaman bir saksıya almayacağız.
Sulamamız, e, açelya bitkisi suyu seven bir bitki. Bunun yanında suya suyla ilgili dikkat edilmesi gereken, özellikle şimdi çiçekteyken mümkün mertebe çiçeklerine su değmemesi lazım. Özellikle havaların soğuk gittiği yerlerde hem tepeden sulayıp hem de soğuğa maruz kalırsa açelyamızın ciddi zarar göreceğini e, söyleyebiliriz. Bununla birlikte ortam sıcaklığı on dört on beş derecede olabilir. Fakat direkt güneş ışığına maruz kalacak bir bitki değil. Güneş ışığını sevmiyor. Bu bitkimizi e, genel itibariyle aydınlık yerlerde muhafaza edebiliriz. Aydınlık yerlerde durduğu takdirde de arada bir yönlerini değiştirmemiz gerekir. Çünkü ışığı gören tarafın daha çok çiçek açacağını düşünürsek diğer taraf ışık görmediği için biraz daha çiçekleri küçük olacak. Bunun için arada bir açelyamızı çevirmemiz lazım ki çiçeği yeterli miktarda farklı taraflarında da çıkmış olsun. Ee, açelyanın çoğaltılması ile ilgili bir şeylerden bahsedelim. Açelyanın çoğaltılması, şu görmüş olduğunuz tabanlarda farklı ufak yerleri var. Fundagillerden olduğu için ufak ufak köklerin dibinde çoğaltmak için uygun fidelerimiz var bir bakıma. Onlardan rahat bir şekilde çoğaltım yapabiliriz. Bu çoğaltma işini de genel itibariyle yaz aylarında yaparsak e, bu da bizim için önemli bir e, etken olacaktır. Çünkü yani her bitkiyi istediğimiz zaman çoğaltamayız. Ben şundan da bahsetmek istiyorum. Şimdi malumunuz dünyanın e, hareketleri ayın üzerinden şekilleniyor, özellikle bu bitkiler hususunda. Bizim burada bilmemiz gereken özellikle bazı tarihler var. yirmi bir Mart ve yirmi bir Haziran arası bu dikimler için önemli tarihler. Bunları zihnimizin bir kenarında tutarsak bizim için çok faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü bunların denemesi yapılmış. Bizim tarafımızdan da denemeleri yapılmış şeyler. Yani siz herhangi bir sardunyayı olsun başka bir bitkiyi kış döneminde çoğaltmaya çalışırsanız çoğunlukla köklerinin suyun içinde çürüyeceğini veyahut da gelişim göstermeyeceğini görürsünüz. Ama yirmi bir Mart'tan sonra özellikle Nisan ayında bitkiler uyandıkları için ciddi derecede tutma oranlarının yüksek olduğunu göreceğiz. Yani açelya bitkimizle ilgili dediğim gibi özellikle saksı değişimine dikkat etmemiz lazım.
Öyle saksılarını her sene değiştirmemek lazım. Ha, vitaminle ilgili de e, sıvı vitaminlerden ayda bir defa yine verebiliriz. Ya bir de çiçek vitamini istiyorsa aslında vermek önemli. Sürekli vitamini alıştırmaktansa çiçeğin eğer herhangi bir beklentisi olursa, çiçekte bir zayıflama, bir gerileme, bir gelişim göstermeme durumu olursa aslında bu tür vitaminlere başvurmak lazım. Onun dışında evimizde zaten kullanabileceğimiz bazı malzemeler var. Özellikle muz kabuğu olsun, haşladığımız yumurtaların suyu olsun, e, haşladığımız ya da beklettiğimiz fasulyenin, nohutun suyu olsun. Bunlar bitkiler için e, kendi içinde bir vitamin olacaktır. Açelya'nın toprağının içine mesela özellikle karıştırabileceğiniz bazı şeyler var. Bunlar da içtiğimiz e, çayların demleri. Özellikle bu yeşil çay olur. Efendime söyleyeyim ıhlamur olur. Normal çaylar olur. Bunların e, posalarını bir kenarda biriktirip Açelya'nın e, toprak değişimi açısından da içine karışım yapılırsa güzel zenginleştirici bir karışım olacağını söyleyebiliriz. Bugünlük Açelya ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. E, kendinize iyi davranın. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.